Yakın üstüne çıkmış. Ne kadar yaklaşmış, yere yaklaşmış. O tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor. Ya 16 senedir de yuvasında devamlı gelirler. Bunlar 7-8 Mart arası, en geç 9 Mart'ta buradalar. Mevsim itibariyle gelir. 11. aya doğru da kendi tekrar yaz sıcak olan ülkelere dönerler. Ama biz leyleği şöyle tabir caizse çok duygusal bir hayvan. Yani insanların özel hayatından daha değerli bir hayat yaşıyorlar. Çok ben günü sabah kalktığım zaman onları izliyorum. Bir sadakati var, bir aile sadakati var, bir besleyici tarafları var. Yavrularına karşı, kendi bünyesinde, kendi eşine karşı olan saygısı çok aşırı derece.
Leylekler gelmediği zaman tabii hakikaten özlüyoruz. Yani leylekler iyi bir hayvandır. Kimseye bir zararı yok. Fakat o senesi 4 tane yavrusu vardı. Elektrik tellerine takıldı. Dördü de birden gitti. Ondan sonra onlara çok üzüldük. Ondan sonra yeni geldi.
He. Bunlar birbirine haber veriyor. Çok iletişimli bir hayvan ya. Her zaman her zaman ya. Yine orada git o posunda kesmişler bir kısmını atmışlar o tarafa.